Lan içeri gel.
Dur ben koltuğa çekeyim ben. Şimdi dur.
Ya dur zaten dışarıda o dayı.
Orospu çocukları.
Yok sakin sakin.
Bana dur. Yok yok.
Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nereye gidiyor hanımefendi? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Sizin isminiz nedir? Nereye gidiyorsunuz? Nereye alıyorsunuz? Nereye gidiyor hanımefendi?
Ne oldu?
Ne oluyor? Hani nerede karantina?
Selfie mi alacaksın? Hanginiz selfie alacak?
Hani karantina? Hanımefendi nereye gidiyor? Açıklar mısınız?
Yanlış şu an.
Ya şunu videoyu çeker misiniz?
Kimseyi alamazsınız. Tabii gidin. Gidin kaçırın. Evet kaçırın.
Lanet Türk polisi.
Evet kaçırın.
Çekiyorlar.
Kimin çocuğuysa kızıysa. Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nereye gidiyor hanımefendi? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Sizin isminiz nedir? Nereye gidiyorsunuz? Nereye alıyorsunuz? Nereye gidiyor hanımefendi?
Ne oldu?
Ne oluyor? Hani nerede karantina?
Selfie mi alacaksın? Hanginiz selfie alacak?
Hani karantina? Hanımefendi nereye gidiyor? Açıklar mısınız?
Yanlış şu an.
Ya şunu videoyu çeker misiniz?
Kimseyi alamazsınız. Tabii gidin. Gidin kaçırın. Evet kaçırın.
Lanet Türk polisi.
Evet kaçırın.
Çekiyorlar.
Kimin çocuğuysa kızıysa.